Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok sevdiğim şarkıcıdan bahsedeceğim. Resul Dindar. Çok hayranıyım. Her gün onun şarkılarını dinliyorum, izliyorum. O da bana küçük bir video çekmiş. İsterseniz onu izlemeye geçelim.
Evet. Yeliz. Ne güzel bir isim ya. Tatlım. Canım benim. Sana İstanbul'a döndüğüm zaman, şu an Ankara'dayım. Hemen CD'ni imzalayacağım ve göndereceğim. Biraz zaman alacak, bir 10 gün daha buradayım. Bu arada telafi etmek için bir video çekip göndermek istedim. Şöyle görüntülü bir selam söylemek istedim. Selam göndermek istedim sana. Kendine iyi bakıyorsun tatlım. Ailene, herkese çok selamlarımı söyle. Yanaklarından kocaman kocaman öpüyorum. Beni dinlemeyi sakın bırakma. Ben de seni bırakmıyorum artık. Tanıyorum. Görüşürüz tatlım.
Arkadaşlar izlediğiniz gibi çok duygulandım, çok onur ettim. Ben de büyüdüğümde onun gibi şarkıcı, sanatçı olmak istiyorum ve onunla biz iletişim halinde geçmek için de çok mutluyum. Ve albüm gelince sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.